İzmir Av Market, İSG Airsoft, İSG Teknik Servisinden merhaba arkadaşlar. Basit tamir videolarından bir tanesiyle daha karşınızdayız. Görmüş olduğumuz bir WE marka Glock 17 modelli Airsoft tabancamızın şarjörü. Bu alt tarafından gaz kaçırıyor. Gaz kaçağını basit bir şekilde giderebilmek için yapmamız gereken şeyleri basitçe anlatacağım. Birçok arkadaşımız için çok basit bir işlem, kendilerinin yapabildiği veya işte bu videoyu gereksiz diye düşünebilecekleri, fakat bu videoyu Airsoft hobisine yeni başlayan arkadaşlarımızın böyle basit işlemlerde teknik servise göndermeden kendi evlerinde halledebilmeleri, hem kargo ücreti ve kargo zamanındaki kaybı engellemeleri için çekiyoruz. Basit bir şekilde yapabileceğimiz tamire başlayalım. Öncelikle alt kapağı yerinden çıkartabilmemiz için şuradaki tırnağı geriye doğru çekiyoruz. Alt kapağı kilitleyen tırnak çıktığı için alt kapak basit bir şekilde yerinden çıkıyor. Öncelikle gaz kaçırabilecek 3 tane nokta var. Aslında 4 nokta var. 4 noktadan bir tanesi kenarındaki contanın kaçırabilmesi. İkinci nokta alttaki sıkma vidanın kenarındaki contanın kaçırabilmesi. Üçüncü nokta gaz dolum valfinin kendisinden kaçak olabilir. Dördüncü noktada gaz çıkış valfinden kaçırabilir. Ama en çok kaçak contadan, kapak contasından veya gaz dolum valfinden kaynaklanıyor. Şimdi biz arızayı tespit ettik. Arızayı tespit edebilmek için bir bardağın içine su doldurduk. Saydam bir bardaktı. Şarjörü içine soktuğumuz zaman <clears throat> içinden gazın nereden kaçtığını tespit ettik. Valften kaçırıyor. Valfi sökeceğiz. Basit bir şekilde valfi söküp tamirini göstereceğim. Biz burada kullanmamış olduğumuz bir tornavidanın ucunu Dremel veya törpü yardımıyla ortasına oyduk ve basit bir şekilde tamir tornavidasına dönüştürdük. Eğer bu tornavida bu şekilde kesik değil de düz olsaydı yine aynı şekilde sökebilecektik. Fakat baskı uygulamasını ortadaki valfin girişine baskı uygulamasını istemediğimiz için bu şekilde getirdik. Öncelikle <clears throat> sökmeden önce gaz çıkış valfine dokunarak içinde gaz olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bastığımız zaman birazcık sertlik geliyorsa içinde gaz vardır ve bunu sökmeden önce boşaltmamız gerekiyor. Eğer bastığımız zaman çok basit bir şekilde içine kaçıyorsa herhangi bir şekilde basınç yoktur. Bunun içinde gaz var. Test etmek için gaz basmıştık. Bunu öncelikle boşaltıyoruz. Bunu boşaltırken yüzünüze doğru değil veya başka bir insana veya başka bir canlıya doğru değil, mutlaka boşluğa doğru boşaltmanız gerekiyor. İçinden çıkan gaz ani soğukluktan dolayı yaralanmaya sebep olur. Buna da dikkat edelim. Tornavidamızı sol tarafa doğru çevirerek valfi yerinden basitçe çıkartıyoruz. Çıkarttığımız valfi alıyoruz. Ve yeni valfimizi takıyoruz. Bu valf izmiravmarket.com'da veya isgairsoft.com'da kolaylıkla temin edebileceğiniz kargo ile kapınıza kadar gelecek bir valf. Bu valfi takmadan önce Eğer mümkünse sıvı silikon sıkıyoruz ve contanın çok daha sağlam ve uzun süre dayanmasını sağlıyoruz. Valfimizi yerine oturttuktan sonra tekrar söktüğümüz tarafın tam tersine sağ tarafa doğru sıkıyoruz. Ve sıktıktan sonra çok fazla zorlamıyoruz. Eğer çok fazla zorlarsak valfin kafası dibinden kırılabiliyor. Kırıldığı zaman da bu size tekrar değiştirmek zorunda olmuş olduğunuz bir parça haline geliyor. Valfi yerine taktıktan sonra dolduruyoruz. Gazımızı bastık. Kulağımızı dayayarak gaz kaçırıp kaçırmadığını anlayabiliyoruz ama en güzel ve düzgün test yine saydam bir su bardağının içine su doldurarak kaçağın olup olmadığını tespit etmek. Aynı şekilde tam yapmış olduğumuz işlemi tersine uyguluyoruz. Tekrar mandalı geri çekiyoruz. Rayına alt kapağı oturtuyoruz ve bıraktığımız zaman artık kullanıma hazır. Bu şekilde tamirimizi bitiriyoruz.